Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Zulacrox. Maalesef hile geldi.
Yasin. Arkadaşlar evet. Bu videoyu gören Zula yetkililerine sesleniyoruz. Banlayın. Bu öğretmen yazan kişi, sarı olan kişi. Lütfen banlayın onu. Susturalım da hatta şöyle.
Arkadaşlar kesinlikle biz onunla katılmadık.
Evet arkadaşlar.
Kesinlikle. Ona katılsaydık zaten banlatmazdık da.
Yani yemin ederiz de.
Neden banlatalım ki?
Aynen arkadaşlar.
Bir baktık arkadaşlar, şu bekleme yeri var ya.
Makro açmış arkadaşlar.
Saniye gerekiyor.
Makro açmış. Yasin yanına geliyorum. Bekle beni. Arkadaşlar şu an oyun öyle bir kasıyor ki.
Gel gel. Ben adam buldum.
Yasin beni bekle, beni bekle. Yasin yardım et, yardım et.
Anam Erdem, asıl sen bana yardım et.
Arkadaşlar oyun ne kadar kasıyor görebiliyor musunuz bilmiyorum da.
Çok kasıyor ya.
Aha. M üç buldum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, görüyor musunuz?
Aa, sen öldün herhalde.
Şimdi arkadaşımı izleyeyim arkadaşlar. Buradan Zula yetkililerine sesleniyoruz. Bu videoyu izliyorsanız bu adamı banlayın.
Anam. Öğretmen arkadaşlar. Öğretmen yazıyor.
Öğretmen böyle öğretmen olmaz arkadaşlar, biliyorsanız.
Şu.
Öğretmenler hile kullanın diye bir şey demez.
Bekle, şu da var.
Arkadaşım da öyle arkadaşlar.
Şu hileyi izleyelim.
O bir izleyelim arkadaşlar.
Bekle bekle, hileyi izleyelim. Arkadaşlar hileyi izleyince göreceksiniz nasıl bir hile olduğunu.
Arkadaşlar Speedhack var.
Evet.
Speedhack var. Valek de vardır. Makro zaten var. Aimbot falan da vardır.
Arkadaşlar şu hile açmakta ne anlıyorlar, ben bunu anlamıyorum.
Bilgisayarınıza gereksiz dosyalar yüklüyorsunuz, yüklüyorsunuz arkadaşlar.
Ne yapıyorlar ya?
Yani ekran kartınız banlandı mı ölüyorsunuz. Aha oyundan da çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar
Ya korktu ya da şey Zula banladı.
evet arkadaşlar. Şimdi biz de bu videoyu kapatalım artık. Biz diyeceğimizi dedik.
Arkadaşlar videomuz biraz kısa oldu.
Biz diyeceğimizi dedik.
Bu arada dün kışkırtma videosu çektik.
Onu da yükleyeceğiz bugün.
Aynen.
Zula yetkilileri lütfen banlayın.
Bir daha
Lütfen bak.
bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.